Şimdi kasap bölümünü bitiriyoruz. Dört düşman sonunda. Bunda iki tane turnuva kaldı. Şu yavruyu bir yükseltelim. Şu yavru Lynx'imizi. Şunu abi yükseltek. Hepsini yükseltiyoruz. Yükseltelim ya. Kasap bölümü bitiyor. Elmas ne? Hayvan gibi olduk ha. Para bitti paran. Para dibine vurdu amına koyayım. Dört kişiye koyamayız. Lynx'in silahıyla dört kişiye koyarız da. Of yavrum gel, bende onun üçlüsü var. Çelik pençeler mi Lynx'in pençeler mi? Yazın bakalım yorumlara. Abi nasıl vuruyorsun sen, nasıl? Ben vuramıyorum öyle. Kötü bacaklı. Koy ağzına sıç. Şunu sen bir yesen var ya. Müptelası olursun. Ağzına sıçayım. Dol ya. Götten bacaklıya bak lan lan. Bu neyse geberirik ha. Al lan ilk round benim. Götten bacaklı. Oo, arka arkaya iki bomba attık ya, efsaneydi. Hem havada vurduk. Hem havada vurduk. Of, üç bomba. Ay bomba ağzına sıçıyor ya. En sevdiğim müzik kasap bölümünün turnuvası abi. Efsane. Rrrr değişiyor ya. Görüşürüz arkadaşlar.